Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni Bob the Robber dört videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fransa, pardon Rusya bölümünde arkadaşlar. Rusya bölümünden kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk üç bölümünün Rusya'nın zaten geçmiştik. Hatta üçüncü bölüm gemi bölümüydü. Gemiyi soymuştuk. Hiç soyarken gemi gibi değildi ama gemiyi soymuştuk yani. Görünür o yani. Ee, bugün yüksek ihtimal yani şu sabah en azından bir video gelecek arkadaşlar. Çünkü bugün biraz meşgul olduğum için iki video değil bir video gelecek. Akşam da bir veya iki video atmaya çalışacağım yani, öyle bir olay var. Ama yani yine hiç video da atmayabilirdim. Ama bir tane en azından atayım dedim sabah yani hiç, hiç olmamasından iyidir en azından. Ee, dördüncü bölüme girmeden önce şuraya eve bakmak istiyorum. En son biz şu kostümle oynamıştık değil mi? Kostümümüzü değiştirelim. Ee, ben size bir tane kostüm göstereceğimi söylemiştim. Ee, şurada şu kostümünü göstereyim. Bu kostümün özelliği Bob yüzde on daha hızlı koşuyor herhalde, anladım o yani. Odur herhalde yani. Injuries. Ee, daha hızlı hareket ediyor. Bir deneyelim. Daha mı hızlı hareket ediyor? Ee, yani evet, birazcık daha hızlı hareket ediyor gibi. Şimdi arkadaşlar e, bu bölüm nasıl? Şimdi bu bölümde ha gadgetlar diyordu. Gadget şu an bizde yok gerçi ama gadget'ı almamız lazım o zaman. Hemen gidip gadget'ı alalım. Niye böyle bir şey oldu? Oyun dondu. Lanet olsun. Hiç sevmediğim bir şey ya. Bunda da bu oyun donması var. Şu an oyun dondu valla. Vallahi oyun dondu. Ay böyle işin içine tüküreyim. Evet arkadaşlar yeniden tekrardan girdim ya. Orada saçma salak bir olay yaşandı yani. Onu e, görmezden gelelim. Neyse. Şimdi şunu yaptık kilidi. Bunu yaptık, tamam mı? Kapıyı açtık. Şimdi bu gelecek, buradan böyle saklanabiliyoruz, tamam mı? Ben çok kötü yere saklandım yalnız ya. Vallahi tam adamın önünde saklanma. Şöyle gidelim bakalım. Aynen, bu kostüm bayağı güzel bu arada ya. Hop şöyle saklandım. Çok garip ama yani ben bu yani şemsiyeyi böyle kafasına falan vuracağız sanıyordum. Ya nasıl çok garip geldi bana. Yani şemsiye böyle adamın önünde böyle e, saklanıyoruz falan, çok değişik. Neyse, bizi e, ilgilendirmez o. E, işe yarıyor mu yarıyor, ona bakalım biz. Şimdi arkadaşlar evet, bunu bayılttık. E, yeşil. Çok bariz bir şekilde gözüküyor zaten. Şöyle umbrella. Dur, yanlış yaptım. Şöyle. Bu soru işareti bug'a giriyor. Sanki görmüyormuş gibi oluyor ama aslında görüyor arkadaşlar. Geçen videoda biz onu keşfetmiştik. Acı bir şekilde, evet. Tamam, dur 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 dur. Aman aman diyeyim, aman diyeyim. Salak gibi gideriz yoksa. Ee, e, ne yapıyorduk lan biz burada? Soldan kapıdan geçiş var mı?
Vallahi varmış, tamam. E buradan aşağı ineceğiz. Tamam tamam, olayı çözdüm. Ben biraz yukarı çıkıyoruz gibi gördüm orayı. E, hemen açmasaydın keşke. Şimdi yakalanacağız derken tam yakalanmadık. Tamam şimdi güzel. Hadi kod lazımmış lan. Oğlum şurada kod varmış. Gözünü seveyim ya. Abi koda bakmam lazım. Kod dokuz yüz otuz, tamam, sıfır dokuz yüz otuz. Tamam arkadaşlar kodu da öğrendik. Hemen şuradan açalım abi kodu. Yalnız bu kodu açmamız aşağı götürecek bize. dokuz yüz otuz. Soldan da yalnız gitmem lazım. Ee, seni vurdum. Tamam mı? Sen de gel, seni de vurdum. Çok güzel abi. Şimdi ben bu kilitli yerden çıkacağım abi. Bu şimdi bu beni görecek ama. Ee, açılmadı. Ulan açıl. Oraya gitme. Geri zekalı. Oğlum. Tamam. Güzel. Buradan da sıyırdık abi. Ama kolay ya. Tam biz buraya geçeceğiz gibi. Az kalsın yakalanıyordum ama yani. O kadar koşmam. Az kalsın yakalanıyordum. Tamam şu bu da gitsin abi. Tamam. Şöyle kapıdan çıkarım ben. Oba işte bu. Tamamdır. İlk bölümü başarılı bir şekilde geçtik. iki dakika otuz dört saniyede geçmişiz. İyi. Süremiz fena değil yani. iki buçuk dakika. Bölüm ilk kez oynadığımızı sayarsak bence iyi. iki yıldız almışız. Tamam güzel ya. Çok da bir şeye gerek yok zaten. Manage diyor. Şuradan correct diyelim. Yani toplamak yani bir para bir hiçbir şey yaramıyor. Sınırsız zaten. Şimdi bu neymiş abi? Longer Mummy Connect Time. Mummy. Mumyalarla diyor. Mumyalar vurduğunuzda daha uzun süre baygın kalır diyor. Tamam bu güzel olabilir. Şimdi neyin yerine alalım bunu? Ee, bu Ramos Take Money ile ilgili bir şey. Bunu alayım ya. Aynen böyle yapalım. Aynen öyle güzel oldu. Tam bu arada bu kostümlerle oynadığımıza göre farklı kostümlerle oynamaya çalışalım. Mesela şöyle bir dash bilmem ne kostümü varmış mesela. Bu ne? Dash Test Running Speed. Running Speed'i mi hızlandırır yine bu diyor. Bilmiyorum. Running Speed. Bakalım. Evet, hızlı koşuyu. Şimdi turret diyor. Always watching diyor. Turret de from fight. Bu taretler diyor seni görür ve vurur falan diyor. Ateş eder diyor. Bu taretlere etkisiz hale mi getirmen lazım diyor. Bir dakika. Taret nerede ki o? Ha taret üstte. Abi ben bir dakika bu taretlere sanki az biraz hatırlıyorum gibi. Az biraz sanki ben bu taretleri hatırlıyorum. Asansörle gidersek asansörle de bir yere gidemeyiz. Tamam şu an tamamıyla şeyden gideceğiz. Buradan gideceğiz. Aa taretleri ben hatırladım ya. Bu şeyde de vardı hatta. Hırsız kardeşlerde de vardı. Ulan tarete de öyle vurup bayıltmazsın be. Hop böyle vururum. Kendime şemsiyeyi. Ben buradan mı gideceğim abi? Anlamadım ki.
Evet, ben buradan gideceğim. Şuradan kaçayım abi. Seni de bir bayıltayım. Tamam, buradan pencereden bakıyordu adam lan. Adam hiçbir suçu günahı yoktu aslında. sıfır yedi yüz dört bu bilgisayar biraz daha farklıymış yalnız. sıfır yedi yüz dört. sıfır yedi yüz dördü ben nerede kullanacağım? Bir aşağı katta. Koş. sıfır yedi yüz dört. Tamamdır. Yırttık buradan da. İyi gidiyoruz ha. Bayağı gidiyoruz yani. Öyle salak. Aa, bir dakika, çok zor lan. Seni bayıltayım kardeşim. Tamam tamam tamam. Sakin. Sakin sakin. Tamam, ben şuradan bir akayım abi. Tamamdır. Tamam ha, vallahi orada. Ulan dedim orası biraz zor. Tamam, maviyi kestik abi, çok güzel. Hemen şurayı da bir çözelim. Buradan asansörle kaçacağız belli. Şurada şöyle asansöre binelim. Yani şu asansörü hiç kullanmadık biz. O asansörü şimdi mi kullan? Ne zaman kullanacağız lan biz o asansörü? Ee, ne yapmam gerekiyor? Ee, bir dakika dur. Sakin olalım. Tamam. Daha süremiz var. Ha, bir dakika lan. Ne yapacağım ben burada şimdi? Ee, şuradan gideceğim. Tamam tamam, olayı çözdüm tamam. Buradan da asansörle kaçacağız işte ya. Nereden geliyor çakal? Oo, sen gelene kadar benim peşimden ben yani on kere kaçarım kanka. Ve arkadaşlar işte bu be. Vallahi çok rahat bir şekilde aldık. Bunu burayı kaç saniyede aldık derken oha Bob'u oha şey almışız lan. Neye Bob bu gece görüşü Bob'u şeyini almışız, tipine yine kostüm aldı. Evet, bu kostüm de güzelmiş. Taretlerle karşılaştık artık. Evet, o da bir garip oldu. Yalnız ben bir şey buldum. Bu ne lan? Dashes number of files to computer diyor. Bilgisayardaki sayıları diyor. Dosyaları diyor. Daha mı az diyor. Bir, bir hack, hackleme ile ilgili bir şey. Bunu da bir deneyelim. Bu güzelmiş. Bu mumyalar güzelmiş. Da vurduğumuzda daha uzun şey yapıyor. Bu da parayla ilgili bir şey ya. Bu da parayla bir şey, ilgili bir şey. Bunu da oğlum öyle değil lan. Şu şu. Tamam mı? Heh. Bu ilk çıkarıp sonra takacağız galiba. Olayı çözdüm de gerçi değil de. Ortadakini tak çıkarıyoruz. Demek ki ben bir hata yapıyorum. Evet, altıncı bölüm yediyi de oynarız gibi geliyor. Eğer burayı da hemen geçebilirsek. Şimdi burası nasıl bölünmüş? Bu arada ben kostümü de değişeyim. Kostümümüzü değiştirelim. Farklı kostümler oynuyor. Mesela şimdi de şöyle Launcher Align Door First Time diyor. Alarmlar diyor. Kapı alarmları diyor. Daha ee, uzun bir şey olur diyor. Neyse de anlarız herhalde şimdi. Eee kapı alarmları diyor daha mı uzun süre hani çalar diyor. Hani hemen gel tetik. Anlamadım neyse ya. Bir bakarız şimdi. Gerçi buradan direkt aa aa taret bana vuruyor. Taret varmış lan sağda. Peki taretten nasıl kurtulacağım hani bilen var mı? Hani ben bilmiyorum açıkçası şu an. O taretten ben nasıl kurtulmam lazım? Ay ay dur.
Ee, şimdi ben mecbur buradan çıkacağım abi. Tamam, buradan şey yapacağız. Ee, Umbrella mı ile mi acaba? Ama Umbrella olsa ne olacak? Yok abi, Umbrella ile falan olacak iş değil bu gibi geliyor bana ama. Yine de bir deneyeyim Umbrella ile ama yok ya, bu normal. Oğlum Umbrella olsa, hilesiz olsa o şemsiyeleri bitsin biz burada yapalım derken ya. Olmaz bence, bu alakasız abi. Tamam. Tamam. Saklan. Saklan. Şimdi arkadaşlar çok hızlı yapmam lazım. Lan oğlum seçemiyorum ki. Ama yok abi, bu, bu saçma ya. Bu, bu böyle olmaz abi. Böyle bir dünya yok yani. Umbrella ile o yapıl yapılır ama belki çok zor ama onu da zaten yapmamız gereken o değildir yani. Tamam mı? Allah dur, tamam. Şimdi abi o zaman ben yapmam gereken şey ne biliyor musun? Sağdan direkt kaçacağım ben şöyle. Şuradan direkt kaçıyorum ben. Ulan beni... Ha, odaya geçtim, tamam. Şimdi bilgisayar diyor. Şurada bilgisayar resmi çıkıyor lan. Ha şu. Bunu açalım ya. Bu öyle böyle. Ee, böyle böyle. Bir dakika yaparız. Şöyle şöyle şöyle. Bu kadar basit. Tamam, burayı da açtık. Şimdi ben ilk başta şu asansörle bir, ya şu asansör kaçış yerim. Ha, zaten kodla çalışıyormuş bu asansör, tamam. Gel abi. Ee, profesöre ulaşamıyorum. Neden ulaşılmıyor? Şimdi bir dakika, benim kafam yandı. Bu böyle bayağı beyin yakıcı bir yermiş lan. Dur bakalım şimdi. Git, gitsin o anlarız zaten. Ben yine aşağı ineyim. Şöyle şuradan çıkayım. Buraya çıkmam da ne işe yaradı anasını. Oğlum ben gerçekten kafam durdu lan şu an. Dur. Şimdi bir dakika abi o zaman. Lan, lan oğlum niye şemsiye bıraktı ya? Allah be. Evet arkadaşlar, daha demin biz açtığımız kapıdan aşağıya tareti pap bayıltmamız lazım. Aa, direkt dümdüz geliyor lan, bunu ilk kez gördüm. Direkt şu hani asansörün oradaki açtığımız yerden tareti bayıltmamız gerekiyormuş. Yapmamız gereken şey oymuş. Ben yapamadım daha demin o, onu. Şimdi o zaman şimdi daha rahat oldu her şey. Ee, buradaki lazerle indirdik çünkü. Tamam, sen git sağ tarafa. Şimdi oradaki kapıyı çalıştıracağız. Çünkü onlar gitti yani, hani e, o sistemi çözdük. Tamam, buradan yukarıya çıkacağız, tamam mı? Burada ben bunu bayıltacağım. E, sıfır altı yüz beşmiş kod mesela. sıfır altı yüz beş.
Yallah bela. Uuu! Abi var ya, gördü beni de koşarken butona koşamadı. Salak profesör işte bu. sıfır altı yüz beş sıfır altı yüz beş. Ee, abi gözünü seveyim. Tak şunu tak. sıfır altı yüz beş arkadaşlar, sıfır altı yüz beş. Ee, tamam şimdi buradan gideceğiz abi. sıfır altı yüz beş yazıp sıfır altı yüz beş. Tamam, asansör aktif oldu. Tamam arkadaşlar, orada ben tareti vuramadım kafasına yani ben anlamadım lan orada açlık ne yapıyoruz falan dedim ben orada yani. Tamam tamam, çok güzel zaman. Ve ben bu bölümü bitirdim arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde bölümü bitirdik. Güzel. Daha dedektif gelemedi bile lan. Skorumuza bir bakalım. Bıyık kazandık. Şapkalı bıyık. Ya paradan dolayı herhalde bu az para topladık diye mi bilmiyorum ki. Galiba ondan olabilir. Şimdi Manager'dan ne bu neymiş? Acer Auto Open Alarm Door. Ee, alarm Open Door'ları diyor. Exo Arton diyor. Ee, daha demin bu arada ne yaptı? Şu ne işe yaradığını hiç anlamadım ama. Bir şey yaptı orada ama. Ne yaptı bilmiyorum. Bu şef self teaching. Ne yapıyor be acaba? Open door. Open alarm door. Kapı alarmları bir şey yapıyorlar ama anlamıyorum ki. Acer falan bu kelimeleri ben bilmiyorum ki anasını satayım. Neyse. Ee, şu Smith neydi? Launcher alarm diyor. Voice box. Ee, şunu deneyelim bakalım. Şunu çıkar. Şunu tak yerine. Tamam, bir de bir bölüm daha bir deneyelim bakalım. Bir bölüm daha bir deneyelim. yedinci bölüm. yedinci bölümden bir girelim. Bu kostüm güzelmiş. Bu kostümü bir bölüm daha oynayacağım. Evet. Bunu, bunu açtık, bunu açtık, olmadı. Bunu açtık, bunu açtık, olmadı. Şimdi odak lazım tabii bunun için. Ben şu an odaklanamadım. Tamam, güzel. Ee, buradan aşağı inemiyoruz. Oo, şimdi burada. Burası yalnız çok bariz bir şekilde böyle bir bilim, şey uzay ya ne evi derler buna ya? Galaksi evi mi, uzay evi mi? Ne diyorsunuz artık bilmiyorum da. Tareti, aa, tar tareti önden geçiremiyoruz. Rocketman ne kadar mantıklı, ne kadar çok mantıklı yani bence. Şemsiye bir şey ya dedi yalnız orada bir tik oldu ama. Tam anlamadım. Tamam, buralara geçtik. Tamam. Oğlum Bob sen salak mısın, geri zekalı mısın? Oğlum yürü. Lan yürüsün diye çapraza basıyorum, yürümüyor ya. İptal ediyor sadece şemsiyeyi. Allah Allah. Tam bas git. Tamam. Ee, tamam taret.
Butona bastı değil mi? Beni yakalattırdı orada bir şeyler yapıp. Rekomen ne abi? Bu ne yapıyorum ben tik yapıp şu şemsiye oluyor. Neyse arkadaşlar o zaman bölümü de bitirelim. Bu kadar. Neyse bu bölümde artık bir dahaki videoda görüşürüz. on beş dakika oldu zaten. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı kanalda seversiniz, sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu videomuzda ee, ilk üç bölümü geçtik. dört. Bir dakika bakmam lazım. dörde bakayım abi. Ha. dördü evet dördü de sizlerle beraber bu videoda geçtik galiba değil mi? Şurada hatırlama. Aynen aynen dördü geçmeye çalıştık. Hatta geçemedim miydik? Böyle bir şey. Bu da inşaat sahası gibi bir şey. Vinç falan vardı. Bu videoda da dört, beş, altıyı geçtik. Yani üç bölümü geçmiş olduk bu videoda. Diğer videoda da üç bölümü geçeceğiz. yedi, sekiz, dokuzu. Sonra on, on bir, on iki derken on üç derken bu Rusya'yı bitiririz. Sonra Japonya'yı oynayıp böyle oyunu bitiririz yani. Ee, görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.